Atatürk olmasaydı biz olmazdık, ülkeyi gavurlar ele geçirirdi. Bu adamı ilahlaştırmak için bunlar gibi birçok cahilce bahane bulunur.
Peki şu meşhur gavurlar ülkeyi ele geçirselerdi neler yaparlardı bir bakalım. Derhal Arap alfabesini kaldırır, yerine kendi kullandıkları Latin alfabesini koyarlardı. Kılık kıyafet devrimi yapıp İslam'a ait tüm kıyafetleri yok ederlerdi. Diyaneti kurup din işlerini ve camileri devlete bağlar ve yetiştirdikleri namaz kıldırma memurlarıyla halkı oyalarlardı. Hicri takvimi kaldırıp yerine kendi kullandıkları miladi takvimi koyarlardı. İslam şeriatına uygun ne varsa kaldırıp yerine yılbaşı kutlamak gibi Hristiyanlara özgü şeyleri empoze ederlerdi. Ülkenin her köşesine faiz kurumu olan bankaları kurup faizi serbest bırakırlardı. Fuhşu yaymak için genel evler açarlardı. İçkiyi serbest bırakıp halkı alkolik yaparlardı. Kumar oynanmasını serbest bırakırlardı. Müslümanların merkezi olan halifeliği kaldırıp İslam birliğini bozarlardı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır diyerek laikliği getirip Kur'an kanunlarını kaldırırlardı.
Evet, işte gavurlar bütün bunları yaparlardı. Peki şu toz kondurmadığınız Atatürk'ünüz bunların hepsini yaptı mı? Yaptı. Çünkü bu adamın gavurdan bir farkı yoktu. Artık o olmasaydı şu olurdu, bu olurdu mantığını bırakıp gerçeği görün. Artık Atatürk olmasaydı biz olmazdık demek yerine Allah bizi yaratmasaydı olmazdık deyip Allah'a kulluk edin. Kullara kulluk hevesinde koşmayın ve laik rejimin masallarına kanmayın. Çünkü Mustafa Kemal gibi kafirlerin sizi çağıracağı tek yer cehennemdir. Onun izinden gitmeyi bırakıp Allah'ın çağrısına kulak verin.
Çünkü onlar sizi cehenneme çağırırlar. Allah ise sizi kendi izniyle, yardımıyla cennete ve mağfirete çağırır. Ve düşünüp gereken dersi alsınlar diye insanlara ayetlerini böyle açıklar.
Mustafa Kemal'in resimleri asıldığı her yerden kaldırılmalı, bütün putları da yok edilmelidir. Ve gerçek tarih anlatılıp bu adamın Batı işbirlikçisi bir hain olduğu belirtilmelidir. İçi Allah'a isyan kanunlarıyla dolu paçavra anayasa atılıp yerine alemlerin Rabbi Allah'ın indirdiği Kur'an konulmalıdır. Ve ülke Allah'ın kanunlarıyla yönetilmelidir. İşte tek doğru yol budur.
Artık Rabbinden apaçık bir delil olan Kur'an'a tabi olan kimse, kötü ameli kendisine süslü ve güzel gösterilmiş ve keyif ve zevklerine uymuş kimse gibi midir?
Size gerçek Mustafa Kemal'i gösterdik. Keyfini ilah edinmiş Batı uşağı Mustafa Kemal'i. İnşallah bu belgesel hakikati görmenizi sağlamıştır. Gayret bizden, takdir Allah'tandır. Şimdi artık perdeyi kapatabiliriz.
Kula kulluk yok olacak, bütün putlar yıkılacak. Kula kulluk yok olacak, bütün putlar yıkılacak. Dinsiz devleti kurdular, laiklikten dem vurdular. Dinsiz devleti kurdular, laiklikten dem vurdular. Şeriata el koydular, onun için savaşırız. Hilafete el koydular, onun için savaşırız. Dinsiz devlet yıkılacak, hak nizamı kurulacak. Dinsiz devlet yıkılacak, hak nizamı kurulacak. İnsanlık huzur bulacak, Hakka davet ediyoruz.